Pik böyle atılır dostum. Aa, 2018'de ha.
Ha sus lan.
Ananı sikeyim senin be. Ama sus amına koyayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Reyhanlı'da tanınmaz biriyim. Seni kardeşim ben
Ben susturdum şu Jet'i. Bakayım konuşuyor mu?
Out there in the morning, we will 6
Gekko'yu da susturdum.
Bir doğdum, bir yaşarım.
Reyhanlı tanınan biri. Anti dostum benim anti. Bir şey diyor mu?
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Alper.
Efendim.
Ghost istesene.
Doktor.
Ghost iste. Alo Ghost iste. Ghost iste.
Teçhizat lazım.
At. Reyhanlılı tanınan biriyim. Seni kardeşsin ben de kanteyim.
Takan Vandanara.
Alper, Alper Vandal iste. Ya da
Arkadaşlar bir tane cross'um var.
Ya sus sus.
Hileli cross. Bak öyle iyi ki. İstiyorsanız satıyorum bak. Fiyatı da çok
Son 30 saniye.
Ya sus bir sus ya.
Sus.
O ananı sikerim.
Oğlum sustur lan.
Osuruk.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar.
Cross'a baksanıza abi yani.
Orospu çocuğu.
Cross'a bak.
Ne ara vuruyor?
Cross'a bakın.
Abi sus lan.
Görüş.
Annene senin bilmediğin şeylerden yaparım.
Sen bu cross'u adam vurup benden sana Zanteres'in telefon numarası.
Oğlum Jet'in kurusu ne lan?
Yoga Heaven'daydı.
Vurursam
Gitmiştir mutlaka.
Yapacağım. Oha lan şey yapma.
Vurursam ama Phoenix twerk atar.
Tamam Phoenix
Reyhanlılı tanınan biriyim. Ben Spotify'da şarkı açacağım.
Phoenix üzerine neden twerk'e girdiler acaba?
Heh.
Ana benmişim lan Phoenix.
Ne güzel.
Spike yerleştirildi.
Twerk iddiası.
Nerede ayrıldın sorarlarsa öldü dersin. Öyle gelmiş. Şarkı öner.
Sana mı diyorsan bilmem.
Bakalım.
B'de düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yarım.
Bir düşman kaldı.
Antep açacaktım da yemedi amına koyayım.
Amına koyayım Ares de vuramıyor.
Diğer Paladin ne?
Abi aldım Cross'a. İddia koymuştu.
Yayına gidiyor mu ki ses?
Acıktık sanki ha? Üzgünüm.
Abi twerk atar mısın?
Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
O kadar iddiaya girdik. Lütfen ama.
Teçhizat lazım.
Abi iddiaya girdim twerk at.
Bonkör birileri var mı?
Gekko al lan.
Abi ben bonkör değilim
Yavrum benimle mi iddiaya girdin?
Phoenix abi, Phoenix abi.
Gekko'ya söyle.
Phoenix abi evet senin üstüne iddiaya girdik.
Gekko al lan.
Ben evet demedim, iddia yok.
Tamam, ne yapabilirim?
Oo yo abi. Bak adam o crosshair'la adam vurdu, sen de twerk atacaktın, bu kadar.
Ares yaptın sen mal.
Sen sapık değil misin zaten Phoenix? Bize söylemiyor muydun özelden ben sapığım? Çocuklar bu gece gelmiyor.
Salla adamlar salla.
Sıradaki gelsin.
Evet.
Takma kafana.
Böyle mallar gerçek hayatta yoktur yani.
O B'de 5 kişi. Phoenix malışmış önden ölecek.
Ne sen ne ciddiye alıyorsun onları?
Ben ciddiye almak zorundayım.
Phoenix shift.
Phoenix shift basma, shift basma.
Arka.
Dikkat.
Ha.
Uza bakalım. Dolduruyorum.
Hay ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de.
80 İso.
Aptal orospu çocuğu.
Ben senin götünü.
Aptal orospu çocuğu.
Abi niye çocukla uğraşıyorsunuz amına koyayım ya? Bir maça girin amına koyayım.
Kes maç
Evet haklısın.
Lan
Veledin
oyun oynadıkça
derecesiz zaten.
tekisiz, niye çocukla uğraşıyorsunuz?
bana ediyorsun.
Derecesiz de çocuğa laf mı söylemeniz lazım amına koyayım?
Zeyn abi terbiyesizlik yapıyor ya.
He.
Kaç yaşında çocuğum? 13.
Girme.
Abi 13 yaşındayım, bana küfür ediyorsun. Ben ne yaptım sana?
13'tü.
Engin senin cross'tan yaptım.
Çocuğun sesinden de anlaşılıyor amına koyayım.
Abi kilin 2.
Uğraşmaya gerek var mı?
Var.
Sen malsın o zaman. Ne diyeyim abi artık?
Oha çok ağır konuşuyorsun.
Değil mi? Abi ben baba proyum.
Bir şey diyeceğim.
Ah kızdım ama.
Bu arada Chamber abi çok haklı. Az önce kim konuştu? Reyna abi mi konuştu? Chamber abi.
Şimdi baş.
Onu bile
Spike
Ben de bana
bilmiyor daha.
B'de düştü.
bağlama ya.
130. Ha cana gel.
Bir düşman kaldı.
Oğlum kes. 12 vurdum 12. Sen 2.
Teçhizat lazım.
Vereyim mi?
At. At.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Bak gelmeyin.
Hızla nasıl konuşuyorlar?
Reyna. Bir baksana bana. Reyna. Operatör var, vereyim mi sana? Bakacağım.
Dolduruyorum.
Bak. Operatörüm var. Al.
Ben dur geliyorum.
Aldın mı? Aldın mı Reyna? Attım yere.
Teçhizat lazım. Uçalım.
Mid gelmeyin ha. Mid gelmeyin.
Teşekkür ederim.
Dikkat.
Phoenix sen o kadar mal bir insansın ki.
Ya sus bir.
Harbiden.
Kral valla sus.
Abi trollüyor, ne yapayım?
Ha, tamam abim biraz sus.
Görsün.
Trolleyek mi?
Teçhizat lazım.
Trolleyek gel gel.
Ben şu an trolldeyim hep. Chamber dikkat et.
Bence iki kişi arkaya gel.
Ku atacağım direkt.
Phoenix yapma bak.
Tamam tamam.
Mal.
Sen şey yap.
Teçhizat
Yap.
Ha hadi yapmıyorum ya.
lazım.
Yapmayacağım. Söz veriyorum.
Al.
Yapacaksın değil mi?
Dikkat.
Enayi sözü.
Gelmedi gelmedi. Oğlum.
Yakar.
<laughs>
Of ya.
Kuru ena. Girelim. Neyse.
Morty papanası.
Neyse bir şey.
Vay be Reyna, senden de bu kadar iyi bir şey beklerdim.
Savunan başlangıcında
Aa,
Ben kırıyorum.
ne yapacağım sence biliyor musun?
Göster gücünü Pofu.
Öldüreceğim.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Oh!
Kolaydı.
Mola.
Helal lan.
Dikkat.
Tamam. Gel gel al.
Yine dikkat.
Hop yukarı.
Ne görecekler ki?
Allah'ım.
Gözlere dikkat.
Orospu çocuğu.
Spike B'de düştü.